O zaman balıklarla başlayalım.
Hadi balıklarla başlayalım bu sefer.
Hangi alanda bu sene önemli testler, büyümeler yaşayacaklar? Hangi alanda şanslı olduklarına dair şöyle bir genel toparlamayla herkesi mutlu etmiş olalım. Evet sevgili balık ve yükselen balıklar, özellikle bu yıl ortaklaşa parasal konularda şansınız çok yüksek olacak. Vergi, kredi, faiz ya da önemli bir borcun altına girdiyseniz, <coughs> uzun zamandır bir takım para problemleriyle karşılaşıyorsanız, bu yıl eşinizin, partnerinizin, ailenizdeki büyüklerin ya da iş yaptığınız insanlar, patronlarınızın parasındaki güzel gelişmeler sizin hayatınıza da olumlu yansıyacak ve kendinizi maddi olanaklarınız yükselmiş bir şekilde buluyor olacaksınız. Bir yandan çok ciddi geçirmeniz gereken bir ameliyat varsa bu konularda da güzel gelişmeler içerisinde olma ihtimaliniz çok yüksek. Aynı zamanda dediğim gibi daha önceden konuşulmuş bir miras meselesi yeniden karşınıza gelebilir. Şimdi balıklar son birkaç yıldır kariyer ve iş hayatları ile ilgili konuları gözden geçirdikleri ve bu alandaki sorumlulukları üstlendikleri bir dönem içerisindeler. Bu yılda yolunuza bu alanda devam ediyorsunuz. Özellikle 10 ve 20 Mart arası doğumlu bir balık burcuysanız bu sene Satürn'den alacağınız etkilerle biraz hayatın sizi zorladığını fark edebilirsiniz ama merak etmeyin, işlerin üstesinden gelmesini de etkili bir şekilde başaracaksınız. 11 Şubat'taki tutulma iş alanlarınızı tetikleyecek sevgili balıklar. Ve kova yükselen kovalara geçelim. Özellikle kovalar bu sene şanslı burçlar arasında yer alıyor. Çünkü eğitimsel konularda, özellikle yabancılarla yapılacak işlerde, medya alanlarınızda çok güzel sonuçlarla karşılaşma ihtimaliniz var sevgili kovalar. Bir yandan bavulunuz devamlı hazır olsun. Bol bol seyahat edeceksiniz. Belki yurt dışına çıkacaksınız. Yurt dışında yaşayan akrabalarınızdan haberler alacaksınız. Ama ne yaparsanız yapın kendinizi eğitimsel konulara da adayacaksınız ve bir anlamda kendinizi geliştirmek ön plana çıkacak. Özellikle biriktirdiğiniz konuları kendi kariyerinize aktarmanıza çok az kaldı. Çünkü 10 Ekim geldiğinde kariyerinizde sizi kimse tutamaz. Arkadaş çevrenizi elediğiniz ve her şeyi de gözden geçirdiğiniz bir dönem içerisindesiniz. Elemelere devam edin çünkü geleceğinizi şekillendiriyorsunuz ve bu yolda beraber yürüyeceğiniz insanları siz seçeceksiniz. Özellikle 11 Şubat'a yakın bir tarihte doğan kovalar için bu yıl duygusal anlamda önemli sonuçları içeriyor olacak. Evlilik ve ikili ilişkilerle ilgili tarih ise 21 Ağustos 7 Ağustos tarihleri. Daha doğrusu oğlaklar için toplumsal statü çok önemli.
Sana gelmiş.
Nerede bulunduğu, ne iş yaptığı ya da işinde ne kadar başarılı olduğu, sorumluluklarını ne kadar yerine getirdiği Oğlak Burcu için çok önemli. Niye bunları anlatıyorum biliyor musunuz sevgili Oğlaklar? Çünkü bu sene kariyerinizde çok büyük atılımlar yapacaksınız. Ön planda olacak, daha fazla yaptığınız işlerde görünecek, insanlardan takdir kazanmasını bileceksiniz.
Birden fazla işle uğraşacağınız gibi aynı zamanda işiniz sanata dayalıysa, işin içerisinde terazilik varsa, ilişkilere dayalı bir işiniz varsa bu yıl göz kamaştırıcı yıllardan bir tanesi. Ama oğlaklara küçük bir tavsiyemiz var. Satürn biraz kapanan alanlarınızda dolaştığı için bu yılda bu alanlarda size önemli temizlikler yaptıracak. Yani hayatınızdan gitmesi gerekenlerin özellikle elenmesi gereken bir süreç içerisindesiniz. Bahar temizliği gibi düşünün bunu. Endişeleriniz ve korkularınız sizi çok fazla esir almasın ve biraz kontrolü bırakmayı deneyin. Hayatın akışına kendinizi bıraktığınız an itibariyle her şey çok daha rahat akacak hayatınızda ve 2017 size uğurlu gelecek. Parasal olarak tutulmalar bu sene çok önemli. 11 Şubat'ta ortak bir parasal konu ya da bu alandaki konuşmalar devrede ve 7 Ağustos'ta ise elinize güzel bir para geçebilir sevgili oğlaklar. Birazcık rahat, birazcık relax diyoruz. Ondan sonra her şey çok güzel olacak. Özellikle ikili ilişkiler anlamında.
Tuğçe'cim bekle 7 Ağustos'a kadar.
Tamam.
Tamam.
Hemen buraya geliyorum 7'sine.
Sabreden derviş muradına ermiş.
<laughs>
Evet. <laughs>
Yay ve yükselen yaylardayız. Özellikle yaylar bu sene çevrelerini değiştiriyorlar. Sosyal ortamlarda yeni insanlar size yeni iş kapıları aralayacak sevgili yaylar. Bu yüzden gezmeyi ve dolaşmayı seven bir burçsunuz zaten. Evinize kapanmak ya da kıyı köşe bucak kaçmak anlamında doğru bir dönem değil. Yani olabildiğince kendinizi dışarıya atın, insanlarla bir araya gelin, yeni insanlarla tanışın. Çünkü hem iş hayatınızda hem de özel hayatınızda bu insanlardan göreceğiniz destekler, bu insanlardan göreceğiniz tekliflerle yolunuzda ilerleyeceksiniz. Birden fazla işle uğraşabilir sevgili yaylar. Bu sene aslında 10 Aralık ve 20 Aralık arası doğan yaylar biraz daha zorlanacaklar. Çünkü Satürn'den önemli bir etki alıyorlar. Daha fazla iş yükünün altına girmeye özen gösterecekler. Ama hayata eğer sorumlulukla yaklaşırsanız ve bu iş yükünü çok da fazla sorun etmezseniz hayat sizi mükafatlandıracak sevgili yaylar. Kasım ve hemen aralığın başında doğan yaylar için aslında bir anlamda güzel, şanslı ve bereketli yıllardan bir tanesi. Hemen birkaç bir şey daha söyleyelim. Eğitimsel konular hızlanacak özellikle Şubat ayında ve bir seyahat gündeme gelecek. Yakın çevreniz ve uzak çevreniz arasındaki dengeye Şubat ve Ağustos ayında daha fazla dikkat etmeniz gerekecek sevgili yaylar. Ve evinizi değiştirmek, evle ilgili bir girişimde bulunmak istiyorsanız 26 Şubat'taki tutulma bu alanlarınızı tetikliyor. Onu da hemen ekleyelim. Ve akrep, yükselen akreplere geldik. Akrepler için hazırlık yılı, maneviyatlarını arttırdıkları bir yıl. Bir yandan omuzlarında bir melek varmış gibi korunacaklar her tür sıkıntı ve sorundan. Kendilerini daha fazla geliştirmek isteyecekler. Biraz geri plana çekilip biraz hayatı anlamlandırmak ve sorgulamak isteyecekler. Kariyerlerinde çok önemli değişimler var. Özellikle 11 Şubat ve 21 Ağustos'taki tutulma Akreplerin kariyerlerinde çok büyük olayları karşılarına getirebilir. Önemli bir başlangıç yapabilirler, güzel bir teklif alabilirler ya da var olan işlerinde güzel, etkili bir şekilde kendilerini ön plana çıkartabilirler. Şöyle bir baktığımda parasal konularda hala sorumluluklarınız devam ediyor sevgili akrepler. Ayağınızı yorganınıza göre uzatmayı bir şekilde öğrendiniz. Hala da bu yıl yaşayacağınız çeşitli deneyimlerle öğrenmek durumunda kalacaksınız ama yine de hayat bu sene düşündüğünüzden daha olumlu, daha güzel ve daha yumuşak enerjilerle akmaya devam edecek ve 10 Ekim geldiğinde Jüpiter'den aldığınız güzel etkilerle rüzgarı arkanıza alacaksınız. Bu sefer inşallah yine geleceğim sizlere kızlar ve diyeceğim ki Mügeciğim senin zamanın başlıyor.
Oh Allah'a şükürler olsun. İçime su serptin zaten, öyle bir güzel dinliyorum ki. Yaşasın akrepler.
Evet, gayet güzel olacak, hiç merak etmeyin.
<laughs>
Şimdi geldik yılın en şanslı burcuna, yani terazilere ve yükselen terazilere. Şimdi yükselen teraziler dedik ama teraziler hiç üzülmesin. Çünkü güneşlerinin üzerinden, öz burçlarının üzerinden çok şanslı bir gezegen gidecek. Sizi daha fazla büyütecek, daha fazla olaylara objektif bakmanıza neden olacak ve hayattan daha fazla keyif alacaksınız sevgili teraziler. Yükselen terazilerse 12 yılda bir gelen şansla karşılaşıyorlar. Yani bu yıl girişim yılı, bu yıl atağa geçme yılı, adım atma yılı. Kafanızda planlarınız, programlarınız varsa, düşündüğünüz bir takım fikirler varsa lütfen harekete geçin, adım atın. Çünkü terazi biraz hayatın tadını çıkarmayı seven burçlardan, biraz tembelliğe yatkın burçlardan. Yani bu şans rüzgarı gelip öyle bir esip geçmesin. O yüzden bu sene birazcık daha hızlanmaya özen gösterin sevgili teraziler. Yakın çevre, akraba ve kardeşler, iletişimsel konularda sorumluluklarınız bu yılda devam ediyor. Ama bir yandan Satürn'den aldığınız etkilerle artık hayata daha sağlam ve oturmuş gözlerle bakacaksınız ve kendinizi büyüteceksiniz. Özellikle sosyal çevrenizde güzel gelişmeler Şubat ayında sizi desteklerken 7 Ağustos'taki ay tutulması aşk hayatınızı ve evliyseniz çocukla ilgili oluşumları tetikleyecek ve size bu alanlarda güzel sonuçlar getirecek sevgili teraziler. 26 Şubat'taki tutulmayla beraber sağlığınıza ve iş konularınıza daha fazla özen göstermeniz gereken bir döneme giriyor olacaksınız. Evliliğinize ve ilişkilerinize 4 Mart ve 3 Nisan arasında özen gösterin lütfen. Başak ve yükselen Başaklardayız. Başakların bu yıl para yılı. Özellikle maddi konularda çok güzel gelişmeler altında olacaklar. Geçtiğimiz yıl başlattığınız işlerin somut sonuçlarını alacağınız ve maddi olarak kendinizi geliştireceğiniz bir yıl içerisindesiniz sevgili Başaklar. Ve bu sizi mutlu edecek. Çünkü siz çalışmayı, didinmeyi, uğraşmayı seven burçlardan bir tanesiniz ve artık uğraşılarınızın sonuçlarını almanın zamanı geldi.
Hemen baktığımda yaklaşık 1,5 yıldır ev, aile ve yuva alanlarında sorumluluklarınız devam ediyor. Satürn sizin dip noktanızdan geçerken hareketlerinizi ve davranışlarınızı gözden geçirmenize, hayatı algılama şeklinizi değiştirmenize neden oldu. Hala da bu yıl önemli sorumluluklar ailevi alanda devam ederken bir yandan da maddi olarak güzel gelişmeler hayata daha olumlu bakmanıza sebep olacak. Şöyle bir baktığımda özellikle 7 Ağustos'ta işle ilgili konular hızlanırken 26 Şubat'ta bekarsanız, evlenmek istiyorsanız, aşkı arıyorsanız 26 Şubat'ta bu konuların daha fazla hızlandığını göreceksiniz. Tutulma ile beraber hayatınızda ikili ilişkilerde çok hızlı kararlar devreye girebilir sevgili Başaklar. Ve hemen söyleyeceğim sözlerden bir tanesi de 14 Ekim 7 Kasım tarihleri arasında maddi olanaklarınız çok daha fazlasını karşınıza getirecek. Yılın ikinci yarısında ise iletişimsel işlerinizin üzerine düşeceksiniz. Aslan ve yükselen aslanlardayız. Bir kere aslanlar için iletişimsel olarak bu yıl inanılmaz hızlı geçecek. Sosyal medyayı, network'ü en hızlı ve en etkili kullanacak burçlardan bir tanesi aslanlar. Organizasyon yeteneğinizi devreye sokacaksınız. Satış, reklam, pazarlama, tanıtım alanlarında en fazla siz iş yapacaksınız sevgili aslanlar. Bu alanlarda da göz doldurmaya devam edeceksiniz. Yine basın yayın işiyle uğraşıyorsanız bu yıl unutamayacağınız ve kendinizi göstereceğiniz, girişimleriniz konusunda kendinizi ön plana çıkartacağınız yıllardan bir tanesi olacak. Özellikle Ağustos doğumlu, 10 Ağustos ve 21 Ağustos doğumlu bir aslansanız Satürn'den alacağınız etkilerle atacağınız adımlarda kalıcı ve etkili sonuçlar almaya yatkın olacaksınız. Aslan burçlarına hemen şunu da ekleyelim. 7 Ağustos ve 21 Ağustos'a yakın günlerde doğduysanız artı eksi 3 gün alabilirsiniz bu olayı. Eğer bu zamanlarda doğduysanız bu yıl hayatınızda çok büyük değişimler ve dönüşümler yaşayacaksınız. Hem duygusal olarak hem de işle ilgili konularda. Bunu da ekleyelim. İkili ilişkiler güzel. Elinize parasal konularda rahatlayacağınız bir dönem olacak. Özellikle Şubat ayından sonraki dönemde, ama Mart ayında çok büyük girişimlerde bulunmamak önemli olsun lütfen. Ve yengeç yükselen yengeçlerdeyiz. Yengeçler ev, aile ve yuva ile ilgili konularda çok büyük şanslara sahipler bu yıl. Evini, ailesini, yuvasını düşünen bir burç zaten ve bu yıl aradığı huzuru evinde, yuvasında bulacak sevgili yengeç ve yükseleni yengeç olanlar. Emlakla ilgili, gayrimenkulle ilgili çok güzel bir döngü karşınızda. Aynı zamanda bir ev satın alabilirsiniz, bir ev sahibi olabilirsiniz. Evinizi, yuvanızı genişletebilirsiniz, büyütebilirsiniz. Bir çocuk eklenebilir ya da evlenebilirsiniz sevgili yengeçler. Bu yıl her konuda şans sizden yana olacak.
İş hayatınızı sorguladığınız bir dönem. Doğru işte miyim? Doğru atılımlar içerisinde miyim? Hangi alana kaymam gerekiyor ya da işim beni ne kadar tatmin ediyor? Ya da bir anlamda sağlığınızı gözden geçirdiğiniz ve yaklaşık 1,5 yıl boyunca sağlığınızla ilgili konularda bir takım sıkışmalar yaşadığınız bir dönem içerisindeydiniz. Bu yıl artık birazcık daha rahat etkilerle, daha dinlenerek, kendinizi bularak, adımlarınıza dikkat ederek bu yolda ilerliyorsunuz. Şöyle baktığımda maddi konularda çok şanslı bir yıl aslında. Hem 11 Şubat hem de 21 Ağustos'taki tutulma elinize yüklü miktarlarda parayı geçirebilir. Aynı zamanda şöyle bir baktığımda ise eğitimle ilgili konular, seyahatle ilgili konular yine 26 Şubat'tan sonra devrede olacak ya da bu alanlarda önemli konularla karşılaşacaksınız. Ve hemen bir tarih daha verelim sevgili yengeçlere. 26 Ağustos ve 20 Eylül tarihlerinde kendinizi ve görüntünüzü yenilemek üzere harekete geçebilirsiniz. Hayattan alacağınız keyif de çok yüksek görünüyor. Ve ikizler, yükselen ikizlerdeyiz. Özellikle ikizler burcu için çok şanslı yıllardan bir tanesi, çünkü yaklaşık 1,5 yıldan beri ikili ilişkiler ve özel hayat alanlarında önemli sorumluluklar yüklenmişlerdi. İlişkileri test ediliyordu. Her tür ilişki, ortaklı işler, diğer insanlarla giriştikleri her tür konuda ilişkilerini gözden geçirdikleri bir dönem içerisindeydiler. Şimdi artık ilişkiler konusunda yüzünüzü güldürecek güzel haberler var sevgili ikizler. Bu yıl aşk hayatınız oldukça hareketli. Aynı zamanda aşıksanız ve hayatınızda bir insan varsa onunla beraber atılacak güzel adımlar hayatınızda bir tık yukarıya taşıyacak. Şans oyunları, hayattan alacağınız keyif, çocukla ilgili oluşumlar, spekülatif işler, borsada yatırım yapanlar için bu yıl fazlasıyla güzel gelişmeler içeren yıllardan bir tanesi olacak. Bir tek 10 Haziran ve 20 Haziran doğumlu ikizlerin özellikle Satürn'den alacakları etkiyle hayata karşı biraz daha dikkatli olmaları gerekebilir. <coughs> Sağlığınıza özen gösterin ve karşınıza bir takım zorluklar çıkarsa bu zorlukların neden olduğuna dair lütfen fikirler üretin ve kendinizi değiştirmek üzere adımlar atın sevgili ikizler. Şöyle bir baktığımda kariyerinizde çok önemli bir başlangıç, güzel bir gelişme 26 Şubat'taki tutulmayla beraber devrede olacak ve 5 Temmuz 31 Temmuz'da artık fikirlerinizle, düşüncelerinizle insanları etkilemeye başlayacaksınız. Temmuz ve Ağustos ayları da parasal olarak eliniz bollaşacak ve yüzünüz gülecek sevgili ikizler. Ve yılbaşı akşamında bence bilet alsınlar. Tüm yıl boyunca da bilet alsınlar. İkizlerin bu alanları aktif olacak tüm yıl boyunca.
Güzel.
Son iki burcumuzdayız. Koçlar az kaldı. Koçlar çok sabırsızdır. Bu sefer onları sona bıraktık. Boğa ve yükselen boğalardayız.
Boğalar için bu yıl iş hayatları çok aktif. Bir kere çok çalışacaksınız. Beraber çalıştığınız insanlarla olan bağlantılarınız kuvvetlenecek. Kendinizi bu konularda şanslı hissedeceksiniz. Ya da şimdiye kadar aradığınız işi bulamadınız. Bir türlü işlerimde istediğim başarıyı yakalayamadım diyorsanız bu yıl hiç korkmayın sevgili boğa ve yükseleni, boğalar ve yükseleni boğa olanlar. Çünkü hayat size çok çeşitli iş fırsatları sunacak ve gönlünüzden geçen işe de sahip olacaksınız. Bir yandan sağlığınızda çok güzel gelişmeler altındasınız ama sıkıntı ve sorunlarınız varsa bu alanda da büyümeler ya da bu alanda da bazı konuların daha fazla karşınıza gelmesi gibi durumlarda ön planda olabilir. Kilo almaya meyilli olacak sevgili boğalar bu yıl. Biraz hayattan aldıkları keyif yüksek çünkü. Bakıyorum ev, aile, yuva ile ilgili önemli değişimler 11 Şubat'taki ay tutulmasıyla beraber karşınıza gelebilir. 7 Ağustos'ta da kariyerinizle ilgili önemli konularda adımlar atacaksınız ve çevrenizle ilgili konular, arkadaşlarınızla ilgili konular 26 Şubat'taki tutulmada devrede olacak sevgili boğalar ve 11 Mayıs'taki dolunayla beraber özel hayatınız önem kazanacak ve kendinizi mutlu, şanslı hissedeceksiniz. Geldik koç ve yükselen koçlara. Sevgili koçlar bu yıl ortaklaşa hareket etmek durumundalar. İkili ilişkiler, evlilik, özel hayatınızla ilgili konularda şans ve mutluluk sizden yana olacak sevgili koç ve yükseleni koç olanlar. Siz genelde tek başınıza hareket etmeyi seven bir burçsunuz ama dediğim gibi bu yıl işlerinizde, projelerinizde ortaklaşa hareket etmek önem kazanacak. Eğer bunu yapar, karşı tarafla beraber büyür ve yol alırsanız işlerinizde çok büyük başarılar sizi bekliyor. Bekarsanız evliliğe adım atacağınız yıllardan bir tanesi. Seyahat, eğitim, medya, yabancılarla yapılacak olan işler ve hukuk alanlarında öğretileriniz ve sorumluluklarınız bu yılda devam <coughs> ediyor. Ama özellikle 10 Nisan ve 21 Nisan doğumlu koçsanız Satürn'den alacağınız etkilerle bu yıl unutamayacağınız güzel ve kalıcı sonuçlarla geçireceğiniz bir yıl olarak karşınıza gelecek. Aşk hayatınız 11 Şubat'taki tutulma ile beraber tetikleniyor. Yine evliyseniz ve çocuk bekliyorsanız 11 Şubat ve 21 Ağustos'taki tutulmalar bu hanenizi tetikliyor sevgili koçlar. 26 Şubat'ta biraz geri planda duracaksınız. Kadersel etkileriniz var ve sağlığınıza dikkat edeceksiniz. Bir de 4 Mart ve 3 Nisan arası Venüs sizin burcunuzda gerileyecek. Özellikle hanımlar ve beyler için söyleyelim. Görüntünüzde çok önemli bir değişiklik yapma ya da estetik gibi konulara kalkışacaksanız eğer ya da kendinizi yenileyeceksiniz, saçınızı başınızı değiştirecekseniz 4 Mart ve 3 Nisan arasında yapmamaya özen gösterin. Her şey gönlünüzce olsun. 2017 tüm burçlarımıza hayırla, güzellikle ve mutlulukla gelsin.